Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda size üç çarpı üçte ya da herhangi başka bir küpte gelişmenizi sağlayacak en önemli taktiği vereceğim. Bu taktik sizi üç dakikadan bir dakikaya da indirebilir. bir dakikadan yarım dakikaya da indirebilir. Ya da yarım dakikadan on beş saniyeye. on beş saniyeden de beş saniye bile indirebilir. Çünkü bu taktik şunu yapın ve şu noktadan şu noktaya gelin taktiğinden ziyade speed cubing'in temeli nedir sorusuna bir cevap aslında. Bir küpçü diğer küpçüden nasıl iki üç kat daha hızlı çözebiliyor ya da beş saniyede bir çözüm yapmak nasıl mümkün olabilir? Aslında bu konsepti anladığımızda bunu görüyoruz. Kısaca nedir? Bunun İngilizcesi look ahead, ileri doğru bakmak gibi bir anlama geliyor. Mantık şu, küpü bir karıştıralım hızlıca. Siz herhangi bir çözüm seviyesindesiniz, tamam mı? Şöyle hemen hızlıca bir artı yapalım. Mesela artıyı yaptık ama artı yaparken ne oldu? Böyle kaldık, F iki L çiftini arıyoruz. Abi bulduk bir tane F iki L çifti, çözdük. E ne yaptık? Yine kaldık. Nerede arayacağız parçayı bulamıyoruz. Look ahead dediğimiz şey aslında bu parçayı yerleştirirken diğer parçayı izlemek. Yani biz aslında bunu çözerken şu parçalara bakıyor olup direkt bu parçanın çözümüne geçmemiz, sonrasında bundan sonraki parça için işte bunu yapmamız, sonra bunu yaparken bunu görmemiz ve bitirmemiz. Bu şekilde. Look ahead dediğimiz şey bir parçanın çözümünü, bir parça çiftinin çözümünü yaparken bir sonraki adımı o parçayı çözerken planlamak. Kısaca bu. Bu genel olarak hani artıdan F iki L'e geçerken ve F iki L çiftleri arasında yapılması gereken bir şey. F iki L'den sonra O L L'e geçerken takip etmeniz çok kolay değil ya da O L L'i çözerken P L L'i takip etmeniz çok kolay değil. Çok üst düzey bir küpçü değilseniz, tabii o seviyedeyseniz e, bunları da görmek mümkün. Bu da ayrı bir mesele. Böyle on saniyenin iyi bir altında böyle yedi sekiz saniye bantlarında değilseniz orayı geçebilirsiniz. Bir kere artıyı yaparken ilk F iki L çiftini planlamanız lazım. İlk F iki L çiftini yaparken ikinci F iki L çiftini, ikinci F iki L çiftini yaparken üçüncüyü, üçüncüyü yaparken de dördüncüyü planlayarak yapmanız lazım. Yani öncelikle artı yaparken başlar bu iş. Mesela böyle bir artımız var. Şimdi nerede bir F iki L çifti bulabiliriz? Üstte bir F iki L çifti bulabiliriz. Mesela ilk göze çarpan ne? Bu iki parça mesela birazdan güzel bir şekilde oturacak. Bu iki parça oturacak. Burada ikisinden birini seçip ben bunu yapacağım diye karar vermeniz lazım ve çifti takip etmeniz lazım şu an. Şimdi bu ikisi aslında güzel görünüyor ama bunu takip etmeyeceğim. Hem yan yana olduğu için çok mantıklı olmaz genelde yan yana bulunan çiftleri takip etmek. İkincisi bu birazdan ayrılacak zaten. Çok da iyi bir noktaya gelmeyecek çünkü çözümümüz bu şekilde ayıracak ikisini ve çok iyi durmayacak. Bunu seçiyoruz. Bu ikiliyi seçiyoruz. Bakın şu an bunu yaparken diğerini gördüm. Şimdi bakın arkada bunu gördüm. O kendi yerine yerleşti. Şansa bak. Sonra ben bunu gördüm. Bunu yaparken hop bunu gördüm ve bunu yerleştirdim. Takır takır. Beklemeden. Bir tanesini yaparken sıradakine bakacaksınız. Evet, bu zor bir konsept. İlk başta başladığınız zaman uygulamasının zor olduğunu fark edeceksiniz. Ama bunun birkaç taktiği var, triği var, alıştırma yöntemleri var. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Bu konsepti hayata geçirdiğiniz anda küpte inanılmaz bir hız kat edeceksiniz ve bakın bunun gelişebileceği noktanın ucu bucağı yok. Yani look ahead'inizi iyileştirdiniz, on saniyeye geldiniz, tamam mı? Daha iyileştirirseniz sekiz saniye, daha iyileştirirseniz altı saniye. Bu böyle gider. Yani bunun bir sınırı yok. Zaten bunu İyileştirdikçe küpte iyileşeceksin. Olayın basit mantığı bu yani. yirmi saniyede aynı metotla çözen adam on saniyede aynı metotla çözen adamdan daha yavaş çözüyor. Çünkü parçaları yapma aşaması arasında çok daha fazla bekliyor. Bu mantığı çözdüğünüz anda kendinizi küpte hızlandırmak için yapacağınız tek şey Look Ahead anlamında kendinizi geliştirmek olacak. Şimdi ben size bir iki tane taktikten bahsedeyim. Mesela artı kısmında nasıl yapabiliriz? Diyorsanız ki ben artıyı yaparken F iki L parçalarını gözleyemiyorum. Bunun en basit çözümü artıyı yaparken artıya bakma ihtiyacınızı ortadan kaldırmak. Bunu da nasıl yaparsınız? Bakarsınız artıya, gözlerinizi kapatırsınız. Gözlerinizi kapatıp yapmayı öğrenirsiniz. Gözlerinizi kapatıp yapmayı öğrendiğiniz anda da küpe bakarken artıya bakmazsınız bu sefer, F iki L çiftine bakarsınız. Dolayısıyla öncelikle artıya bakmamayı öğrenmeniz lazım. Şimdi artıya nasıl bakılmaz? Bu artı mesela ortalama zorlukta bir artı. Şimdi bunu buraya yerleştireceğiz. Maviyi buraya yerleştireceğiz. Bunu vurduğumuz zaman bu buraya gidecek. Bunu aklımıza tuttuk. Bir de arkada yeşil var. Hadi basit bir şekilde çözelim bunu. Şimdi gözümü kapatıyorum. Bunu yerleştirdim. Şu an mavinin yerleşmiş olması lazım. Şimdi turuncuyu yerleştireceğim. Arkada yeşil var. Yeşili de şu şekilde yerleştiriyorum. Ve bitiyor. Olay bu. Şimdi bunu gözüm kapalı yapabildim. Çünkü neden? Ben buna çalıştım ettim. Devamlı artıları gözüm kapalı yapmayı öğrendim. Ama aslında yapmam gereken şey bunu öğrendikten sonra artı yaparken gözlerimi kapatmak değil de küpün artı haricindeki parçalarına bakmak. Look ahead yaparken ya da look ahead yapmayı öğrenirken bu az önce söylediğim taktiği uygulayabilirsiniz. Gözlerinizi kapatmak. Bakın bunu en başında artıyı yaparken yapabilirsiniz. Bir tane ilk F iki L çiftini yaparken, ikinci F iki L çiftini yaparken ya da çiftlerin her birini yaparken gözlerinizi kapatmayı ve bunu artık bakmadan yapabilmeyi, artıyı yapmaktır, F iki L çiftinin tekini çözmektir gibi ezbere hamleleri bakmadan yapabiliyor olmanız lazım. Bundan sonra artık sıradaki hamleleri gözleyebilmeye başlarsınız. İkinci ve en önemli şey de aslında şu arkadaşlar. Burada çalışırken hızlı çevirmeyi bırakmak. Çünkü hızlı çevirirken insan diğer hamleleri gözlemekte doğal olarak çok daha zorlanıyor. Şimdi mesela bakın. Ben tekrar bir çözüm yapayım. Hani hızlıca bir artı olsun şurası. Şöyle hop. Tamam mı? Ben şimdi bunu çözeceğim diyelim. Hop çözdüm. Ama böyle hızlı çözersem, hızlı bir şekilde çevirirsem F iki L sırasında sıradaki hamleyi göremem. Şimdi baktım bunu buldum. E bunu çözeceğim. Hop çözdüm. E kaldım yine böyle. Aslında yavaş çevirsem direkt buna hop geçiş yapabilecektim. Bu yüzden hızlı çevirmek aslında o kadar da akıl kârı değil. Özellikle çalışırken. Tabii ki bu üst katmanın için geçerli değil. Üst katmanda duraksayacaksınız O L L'e geçtiğinizde ve P L L'e geçtiğinizde. Ama olabildiğince F iki L'de ve artıda duraksamamanız lazım. Yavaş çevirirseniz duraksamaları azalttığınızı kesinlikle siz de kendiniz göreceksiniz. Şöyle düşünün mesela. Saniyede yirmi çevirme yapsanız ama mesela her F iki L çifti arasında artıda ve işte O L L ve P L L'de her birinde birer saniye duraksasanız mı daha hızlı olur, yoksa saniyede beş kere çevirseniz ve hiç duraksamasanız mı? Ortalama bir uzunlukta böyle elli altmış hamlelik bir çözüm için ikincisi daha bile hızlı oluyor yani. Siz o yüzden o duraksama kısmında kaybettiğinizi fark etmiyor olabilirsiniz çözümlerinizde ama çözümlerde en fazla kaybettiğiniz vakit yavaş çevirmekten değil, iki çevirme sekansı arasında duraksamaktan yani. Bunu yapıyorsunuz, sonra duruyorsunuz, sonra tekrar böyle bir şey yapıyorsunuz ve tekrar duruyorsunuz. Aslında orada yaptığınız hamleleri böyle böyle yapıp ama hiç arada durmadan Devam ederseniz aslında kaybettiğiniz zaman daha az oluyor. Yani hep artıdan, F iki L'den vesaire bahsettik ama bunu iki çarpı ikide ya da beş çarpı beşte de yapabilirsiniz. Bütün küpler için geçerli bu. Yani büyük küplerde de çok önemli bir şey bu. Sonuçta büyük küplerde hızlı çevirme diye de bir şey fazla yok. Yani belli bir hızın üzerine zaten çıkamıyorsunuz. Bu durumda size fark yaratacak şey olabildiğince az beklemek. Burada mesela kenarları yerleştirirken beş çarpı beşte ya da merkezleri yaparken, mesela yeşil merkezi yaparken turuncu merkeze geçeceksek sırada turuncu merkezin parçaları küp üzerinde nerede? Bir yandan da onu gözlememiz gerekiyor. Ya da mesela bir kenarı yapıyoruz. Bu üçlü bir kenarı yaptık. Sonrasında yukarıdan ya da aşağıdan ya da kenarlardan sıradaki parçamız ne olabilir? Sıradaki kenar üçlümüzün parçaları nerede? Bunları devamlı gözlemek lazım. Look Ahead'in bütün küplerde iki çarpı iki, üç çarpı üç, hatta yani Pyraminx'te, Skewb'de bile bütün küplerde aslında bunun bir karşılığı var. Çünkü Look Ahead olmadan duraksamasız hızlı çözüm olmaz arkadaşlar. Look Ahead dediğimiz şey ve bu küpte hızlanma meselesi dediğimiz şey aslında bir noktada bize şunu öğretiyor. Küpte hızlanmak için çok hızlı çevirmenin yanında bir de daha önemlisi aralarda beklememek var. Aralarda beklemek bize küpte en fazla vakti kaybettiren şey ki hızınızı da, yani çevirme hızınızı da pratiğinizi de tabii ki geliştirmeniz lazım bir noktada ama hani bir Max Park değilseniz, bir e, Felix değilseniz çok da etkili olmayacaktır. Yani on saniyenin altında değilseniz özellikle küpü ben çok daha hızlı çevirmeye çalışayımdan ziyade yapmanız gereken şey ben daha az aralarda mola vererek çözeyim, daha az duraksayayım şeklinde bir çözüm yapayım olması gerekiyor. Mentalitenizin, çözümünüzü geliştirme konusundaki metodunuzun bu olması gerekiyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kanalımızda olmayan video içeriklerinden istediğiniz içeriği aşağı yorum olarak, istek olarak bırakın. Dikkate alıyorum. Bunlara göre videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.